Merhaba değerli dostlar, Haber 10 kanalına hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan başlıklarla sizlerleyiz. İtalya'nın Ankara Büyükelçisi Massimo Gaiani, Diplomasi Muhabirleri Derneği, DMD, üyesi gazetecilerin, Türkiye-İtalya ilişkilerine ve bölgesel gelişmelere dair yönelttiği soruları çevrim içi düzenlenen toplantıda yanıtladı. Doğu Akdeniz'den çıkarılan gazın Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, GKRY, üzerinden Yunanistan'a, oradan da İtalya'ya ulaştırılmasını hedefleyen EastMed Gaz Forumu'na ilişkin bir soru üzerine Gaiani, forumu, Akdeniz'de enerji kaynakları geliştirmekte ilgilenen ülkeler arasındaki işbirliğini geliştirmenin bir yolu olarak gördüklerini söyledi. Gaiani, forumun olabildiğince kapsayıcı olmasını istediklerini belirterek, Türkiye ve foruma üye olan kimi ülkeler arasında öne çıkan bazı sorunlar olduğunu biliyoruz. Türkiye ile Yunanistan arasında bir dizi görüşmeden sonra diyaloğun yeniden başlamasından çok memnunuz. İki ülkenin bu görüşmelere devam etmesi, mevcut sorunları netleştirmeye ve mümkünse çözmeye çalışmasından memnuniyet duyuyoruz, şeklinde konuştu. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.